Enerji W S otuz iki Y akülü budama makası. İçinden bir tane yedek bıçak, bileme taşı, anahtar, alyan anahtarı var. Yağdanlığı var ve üç batarya. Şimdi açtık. Burada dijital göstergeli kesim modu ve bataryasını gösteriyor. Şu anda gerçekten çok seri. İki tane kesim modu var. Bu şekilde. Tekrar bir daha basıyoruz. Bir daha ötecek. Şu anda kapandı. Açmak için de iki kere tuşa, tetiğe bastığımız zaman açılıyor. Şimdi bir daha basalım. Şu anda otuz iki milim kesim çapında. Bunu nereden alıyoruz? M S tarim nokta com web sitemizden ya da sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı, sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı numaramızdan ulaşarak sipariş verebilirsiniz. Peşin fiyatına, kredi kartına taksit imkanı.